Maske takmaya geri döndüğüm için kendimi biraz garip hissediyorum aslında.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Köylülerle konuşmasana.
Aa evet ya, ben kraliçeyim ya.
Tebaanla niye konuşuyorsun?
Pardon ya. <laughs> Şu anda kaçıncı sahnedeyiz Yasin? Kaç sahnemiz kaldı?
Gidebiliriz artık.
Yönetmen Yasin Yavuz'la beraberiz. Yasin Bey, sizde.
Yönetemiyorum.
Şebnem Hanım. Hazırım bakın. En sanatsal işlerimizin mimarı. Dananın kuyruğunun koptuğu gün bence bugün değil mi Yasin?
Evet, zor olandan başladık ki yapamayacaksak bırakalım.
<laughs> Olmuyorsa bilelim yani.
Aynen. Mesela bugün yapamadık ya. Çekemedik, yarın unut. Hepinizi engelleyip WhatsApp'tan kaybolacağız.
Yine şey ekipmanları kurarız oraya, hazır iznimiz var.
<laughs>
Çalarız falan.
Sizlerin düşüncesi.
Benim düşüncem bakalım olacak mı inşallah. Göreceğiz. altı aydır çekmiyoruz klip.
İnşallah maşallah.
Elim ayağım titredi şu Ronin'i elime alınca. Dopamin coşkusu hissediyorum üstümde.
Kaşlarım yerinde değil mi? Bro! <laughs> Hayatımda yaptığım en sıkıcı şeydi bu. Bu ne halim? Bu bana benziyor mu şimdi? <gasps> Gel de bir yüzüme dokun. Egzotermik tepkimi demiştim sana.
Oha! Bak burası sıcacık.
Aa pardon, o zaman endotermik oluyor ha. Çünkü dışarı ısı veren tepkimeler egzotermiktir. Dolayısıyla benim yüzümü ısıtması gerekirdi. Benim yüzümü soğuttuğuna göre evet, çok iyi olacak bugün bence.
Isısını çekmiş.
Hadi gel tamamlayalım.
Şimdi biz Deren'in heykelini yapmaya uğraşıyoruz. Sanıyorum belli oranda yaptık. Böyle koyduk şimdilik. Ya aslında şöyle bakınca Deren'i andırıyor. Bence bundan bir Deren çıkar ya. Bundan sonra yapacağımız işte alçıyı karıştıracağız. Sonra kuruması için ne kadar beklememiz gerekiyor tam bilmiyorum. Sonra Deren buna kilden bir de bir omuz kısmı yapacak. Hani tors gibi. Sanırım onlara yarım tors mu deniyor bilmiyorum tam. Sonra onları kurumaya bırakacağız. Çekmemize iki gün var. İki gün içinde hepsi bitip kurur herhalde. Bakalım. Elimiz her yerimiz alçı falan oldu ama e, çok eğlenceli. Böyle şeyler yapmayı seviyoruz.
Öncelikle neler yaptığımızı anlatayım. Klipte izlemediyseniz gidin izleyin yani. Şu anda burada gösterdiğim emekten böyle doğuş çay, tomurcuk ve saksıdan burada büst yapıyorum. Burada da on kilo kil almışım. Bak yani bu ne? Çok büyük bir şey değil bu, değil mi? Plastikten olsa. Kilden olunca on kilo işte. Parasında da değilim. <laughs> Filtre kahve videosuna benzeyecek. Benden yüz lira al ama bana iyi bir kil ver. Bunu nasıl taşıyacağım? Atölye kıyafetleri yani batacaksa da bir şey olmasın. Çöpe atacaksan değerli olmayan kıyafetler. Alçı da çok, aslında alçı da yaşken batırmıyormuş. Onları da hep öğrendik tabii.
Peki alçı yaşken mi eğilir?
Buna da kim güler Kadir İnanır. <laughs> Kil ağır bir şey. Şimdi bizde zaten alçı da ağır bir şey. Burada da herhalde bir kilo falan alçı var. Heykelimizin geri kalanı. Birazdan bir örnek gösterebilirim size. Çünkü ilk denememiz başarısız oldu. Ama ondan ben çok güzel bir şey çıkaracağım. Sürrealist sanat parçası. Sergilerde görebilirsiniz. Kil ağır bir malzeme. Ve ben koskocaman bir omuz yapacağım. Çünkü kafa yaptım. Omuz da onun tutacağı olacak. Bu saksının da kulpları var ve aynı zamanda içinde bir demir var. Dikey. Aynı zamanda burası da beton. Bunu kaldıramayız. Bakın kalkmıyor. Çok güzel yapıştırdım onu ben. Bunu yani çok güzel taşıma kolaylığı sağlayacak bize. Aynı zamanda sağlam bir zemin sağlayacak büstümüze. Fakat bu saksının tamamını kille doldursam zaten beş kiloyu buraya koy. O yüzden bu doğuş çay şeyini kullandım. İçi boş. Aynı zamanda teneke çok hafif bir malzeme ama aynı zamanda sağlamdır da. Tamamen doğaçladım yani, evde ne varmış falan diye karıştırırken buldum. Öylesi daha keyifli ve daha sağlam oluyor, biliyor musun Yasin? Hafif olacak. Şu anda mesela tek elimle çok rahatlıkla tutabiliyorum. Topu topu on kilo kilim var. Başka da yok. Alamam da artık. Geç oldu çünkü. Bize göre yarın klip çekilecek. Siz tabii çoktan izlediniz. Çılgın attık. Biz bu şarkıyı dinliyorduk. Şarkıyı çok sevdik. Her zamanki gibi biliyorsunuz biz klipleri genelde çok sevdiğimiz şarkıları çekiyoruz. Şarkıyı dinlerken aa buna da ne kadar güzel klip çekilir falan diye düşünürken benim aniden aklımda o Elizabeth'in yürüdüğü sahneyi şimdi Yasin'cim buraya koyar. O müziğin o anında o sahne gözümde canlandı. Bir de ayrıyeten İdil'in ha dediği bir, hiç güzel taklit edemedim bu arada. Ha daha çok buna benziyordu. Dediği bir yer vardı. Orayı Yasin'cim duyduğum anda onu bir, bir heykelin kulağına eğilip söylemesi geldi aklıma.
Ve dedim ki <laughs> Ve dedim ki bu iki fikri nasıl birbirine bağlayabilirim?
Tamam.
Çünkü ikisi de içimden doğdu yani. İçimi mutlu etmek istedim. Çünkü sanat için içindir biliyorsun. Ben de oradan yola çıkarak dedim ki bu zaten soft analog'un da tarzına uyacak bir fikir olabilir. Grup şarkıyı büste söylesin. Bir kişi de kaybolsun. Artık çağımıza ayak uyduramaz ve gitgide yabancılaşarak soft analog'un da şarkıyı kulağına kulağına söylediği o heykele yavaş yavaş dönüşmesini izleyelim diye düşündük. Meğersem şarkıyı söyledikleri Deren'miş başından beri. Çünkü Deren ona dönüşmüş zaten. Soft analog bunu biliyor tabii. Falan gibi yani aman ah, bir şey söyleyeyim mi? Yaptığı espriyi açıklayan insanlara döndüm ben de. Neyse. Umarım sevmişsinizdir. Yasin'e döndüm ve dedim ki Yasin dedim benim aklıma bir olaylar geldi ama dedim çok büyük prodüksiyonlu bir işe girişmeye var mısın dedim. Yasin de dedi ki varım lan dedi. Hadi lan dedi. Üstüme at lan dedi fikri dedi.
Hı?
Ondan sonra ben fikri attım üstüne. Tabii Yasin'cim de birazcık geliştirdi. Ama senaryo bana ait. Söylemekten gurur duyuyorum. Çünkü sanırım artık bir manyağın vardan sonra bu benim ikinci klip senaryom oluyor. Gruba dedik ki biz böyle bir şey hayal ettik. Sizin şarkınızı dinlerken bu duyguları bizim içimizde uyandırdı ve biz bunu çekebilecek gücü kendimizde görüyoruz. Siz de bizimle misiniz dedik. Beğendiler, çok mutlu oldular. Dediler ki bunu yapabilir miyiz? Ben de o an tabii ki kendimden emin değildim aslında. Ama dedim ki yapacağız. <laughs> Ama eğer bu videoyu izliyorsanız yapmışız demektir. <laughs> Şu video çekilirken şu an hala yapabilip yapamayacağımızın bilgisine sahip değilim. Her an her şey ters gidebilir. Bak. Sağlamlığına bak. Görüyor musun?
Oo.
Bir noktada dedik bir tarih belirledik. Ondan sonra ben tabii supervisor'ımı aradım. Dedim ki hocam şu tarihte ALES'e gireceğim. Aynı zamanda işte Ankara'da bazı işlerim var. İzin alabilir miyim dedim. O da tabii ki ama izin alana kadar deneylerini bitirip git dedi. Bunları söylüyorum çünkü bunlar kamera arkası dediğin biraz böyle olmalı. Çünkü orada hani çok rahatlıkla çekilmiş gibi görünen şeylerin arkasında neler neler var. Yani sadece şunu yapmak yok. Aynı zamanda yüz elli bin tane T kırk yedi D ekip, ondan sonra onları treat edip, ondan sonra onları toplayıp, ondan sonra onları yetmiş sekiz tane Eppendorf'u eksi seksene atabilmek için normalde bir ayda yapacağın işi iki haftada yapmak da bu işin içine dahil. Mesela bunu kimse düşünemez değil mi? Geldik Ankara'ya Yasin'cimle. Ey sinek. Alçı bandı aradık. Alçı bandını neden aradık? Alçı bandı çünkü yüz kalıbı almak için kendi yüzünün heykelini yapmak istiyorsan önce yüzünün kalıbını alman gerekiyormuş. Bu da alçı bandıyla oluyor. Alçı bezi. Diyorlar ki eczanelerde çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Biz de o yüzden son güne bıraktık. Alırız nasıl olsa eczaneden diye düşünerekten. Fakat eczaneler satmıyormuş. Medikalciler falan satıyormuş. Sokağa çıkma yasağıyla falan da gelen de birleşince medikalci zor bulduk. Sonra herkesi arıyoruz. Alçı bandı arıyoruz diyoruz. Alçı bezi. Çalışıyor musunuz bugün falan diye soruyoruz. Diyorlar ki alçı mı? Ben diyorum ki hayır, alçı bezi. O diyor ki o alçıdır. Hayır, alçı olsaydı alçı derdim. Alçı olsaydı ayrıca niye seni arayayım? İkisi aynı şey değil bence.
Neyse ondan sonra eve geldik, onu yapacaktık falan ama ben biliyorsunuz narkolepsi hastası bir insan olduğum için uyudum. Pişman değilim. <laughs> O günden başlasak iyi olurmuş aslında heykel yapmaya. Böylelikle bir gün fazlamız olurdu ve şu anda bu kadar panik halinde olmazdık. Gördüğünüz gibi narkolepsinin zararları. Yüz kalıbını çıkardık biz. Videoda da izleyeceksiniz. Fakat o izlediğiniz yüz kalıbı alma videosunun sonu hüsranla sonuçlandı. Aslında bence her şeyi doğru yapmıştım ama biraz zayıf yapmışım. Her şeyden önce hani ne bileyim tekrardan sokağa çıkma yasakları falan Bismillahirrahmanirrahim başladı. Ondan dolayı hani evde kalmışken yüz kalıbı almayı öğrenmek isterseniz bana nereden ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Hemen yazın, hemen çekeriz videosunu. Burada Yasin çekerse görebilirsiniz. Alçı bezleriyle aldığımız yüz kalıbını böyle kumaşlara koyuyoruz. Fakat bizim dün bir hata üzerine kumaşlarımız ıslandı. Islağın üstüne de koyamayacağımızı bildiğimiz için o anda da başka kumaş bulamayacağımızı düşünerekten hızlı olmamız gerekiyordu. O sırada alçı donmak üzereydi falan da gilendi derken peçetenin üstüne koyduk. Peçeteler de bir kumaş kadar pofuduk olmadı. İnce yapmış olduğum yüz kalıbı böyle basık basıldı yani. iki kilo bir şey koyuyorsun üstüne, taşıması lazım yani ya da yumuşak bir yüzeye gelmesi lazım ki burnu ezilmesin. Bu sözde benim suratım olacaktı. Benziyor muyuz? <laughs> Aha da böyle birisi Osmanlı yumruğunu çakmış gibi böyle çıktı.
Onu tarihi eser diye yutturamaz mıyız ya bir yere?
Bence bu muhteşem bir sanat eseri oldu. Bununla ilgili çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. İleride yapımböyle filmin ofise asacağız. Çünkü başarı başarısızlıklardan doğru gelir falan gibi bir söz. Bir de çok yaşlı görünüyor bu. Ben o kadar yaşlı değilim. Sonra tabii bugün tekrarını yaptık. Bugün bayağı bir katılaştırdım yüzümde. Epey bir süre bekledim. Hatta onunla dans ederken story atmıştım. Hatırlayanlar belki vardır. Oraya bir de sayaç koymuştum. Şaşırdınız mı? Ya işte her şey böyle planlıydı. Çok fena ağlayasım geldi şu an benim.
Olur o.
Niye öyle oldu anlamadım yani. Büst yapmak beni çok duygulandırıyor. Ya şimdi bunun gövdesini alçıdan yapmak için efendim bir kalıp gerekirdi bize. Omuz kalıbı. Affedersin ama nasıl alacağım? Nereden bulacağım? Onun için alt kısmını da kilden yapalım dedik. Kilimizi sipariş ettik haftalar öncesinden. Hala çok hafif. Tebrik ediyorum Deroş. Kostüm de şöyle oldu. Tabii ki bir Queen Elizabeth. Ya Queen Elizabeth olmasına karar verdik sonradan. Çünkü Queen Elizabeth'in hikayesi şarkının hikayesine de uyar diye düşünerekten seçtik. Queen Elizabeth ben devletimle evliyim demiş bir Virgin Queen. Çilekeş bir hayatı var. In the man's world, you know. Bro, let it be this ya. Saksı yani. Saksı deyip geçme yani Yasin.
Saksı değil o. Her şeyi ona soracaksın.
Kostüm lazımdı bize. Ama kostümün de tabii ki bir muhteşem yüzyıl gerçekçiliğinde olmasını beklemiyorduk. Ama çok ucuz görünümlü böyle kötü bir şey olmasını da istemiyorduk. Ya da böyle bir hani Deren abiye elbise mi giymiş anlaşılmayacak bir şeyler olmasını istemiyorduk. Tabii o sırada da aksesuarlarımızı falan da almamıştık. Aksesuarlarımızın bu kadar güzel olacağını da bilmiyorduk. O yüzden kostüm çok önemliydi. Delicesine kostüm aramaya başladık biz. Yani çünkü kostüm bulamazsak bu klip yapılmayacak, çıkmayacak. En önemli kısmı buydu yani ve ben kahvemi içemedim.
Delicesine kostüm ararken kiralık yerlerde bulduğumuz kostümlerin hiçbirini beğenmedik. Rezaletti. Ayrıca benim üstüme olup olmayacağı da belli değildi. Biliyorsunuz birazcık büyük bedenim. İstanbul'da araştırdık yani. <laughs> Bunu çok içimden geldi de bir tokat atayım dedim. Yapmak istersen. <laughs> Keyifli değil mi? İstediğimiz kostüme yakın ama istediğimiz kostümü olmayan ve büyük ihtimalle de olamayacak bazı kostümler bulduk. Sonra onunla bir iletişime geçtik. Sonra onun bizimle iletişimi bizim çok hoşumuza gitti. Çünkü Ankara abi. İstanbul'da seninle höbülü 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 falan diye konuşuyorlar. Ankara'da bir samimiyet var tabii ki. Klip çekeceksen Ankara'ya git diye boşuna söylememiş atalarımız. Ankara'nın güzelliği, biraz tanıdıklar manıdıklar da bulduk. Karşılıklı güven duygularımız oluştu. Diktirsek ne kadar maliyete geliyor acaba dedik. Bayağı diktirdik ya biz o kostümü yani.
Böyle konuşmak seni yavaşlatıyor mu?
Yani yavaşlatsın olur ya.
Ya yarın yedide kalkacağız çünkü.
Şu anda Elizabeth'in hayatını, Elizabeth hakkında bir kitap yazabilecek kadar biliyorum. Elizabeth hakkında yapılmış bütün filmleri, bütün kostümleri, bütün portreleri biliyorum. İşte biz böyle hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. İşimizi ciddiye alan insanlarız gerçekten. Zaten yarım saattir de anlıyorlardır herhalde. Kostümün örneğini Şebnem Hanım'a gönderdik. Biz böyle bir şey istiyoruz. Bunun oluru nedir? O kadar kaliteli kumaş kullanmak zorunda değiliz. Anderson olur falan filan filan derken kadıncağız dedi ki şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz. Ve ben İstanbul'dayım bu sırada. Kendisi Ankara'da. Görüntülü görüşme vesaire gibi şeylerle iletişiyoruz. Kumaşçıya gideceği zaman bana haber veriyor. Kumaşçıdan fotoğraf atıyor. Kumaşı ben kendim seçiyorum. Sanki ben Ankara'dayım. Yan yanayız da kostümü beraber dikiyormuşuz gibi sürekli haberleşme halindeydik. Ölçüleri yanlış almışım tabii ki. Terzilik konusunda çok kötüyüm. Üstelik terzi torunuyum. <laughs> Bu detayı da kesinlikle bilmeleri gerekiyordu insanların diye düşündüm. Şebnem Hanım sağ olsun görüntülü aramayla beni aradı. Ev arkadaşımla bana görüntülü aramadan kendi üzerinde tarif ettirerek zorla ölçüyü doğru şekilde aldırttı. Ve Ankara'ya geldim. Tek atış giydim ve oldu. Tadilat bile gerekmedi. İşte insan tecrübeli olunca demek ki böyle oluyor. Biraz fazla övdüğümü düşünmüş olan olanlar olabilir. Benim yaşadıklarımı yaşasaydınız bunun doğru olmadığını anlardınız. Elbisemiz de muhteşem şekilde hazır olunca geriye bu kaldı işte. Buradan Bijou X'e de teşekkür etmek istiyorum. İndirim yaptıkları için. Oradan aldığımız aksesuarların da haddi hesabı yoktu. Çünkü kostüm tamam, okey, çok güzel. Saç detayı, elbise, tarlatan her şey her şey çok güzel. Ama aynı zamanda birkaç tane de aksesuarı olması gerekiyordu bu elbisenin. Mesela inci kolye, broş. Broşu evde bulduk. İnci kolyeyi satın aldık. Saç detaylarının hepsini satın aldık. Yine evden de bulabilirdik ama ben yine en iyisi olsun istedim. O yüzden satın aldım. Ha, peruk aldık evet. Çünkü bu heykelimizin saçı da olacak tabii. E Yasin'cim başka ne yaptık?
Seymenler'de çekim yapmayı ben biraz düşündüm. Çünkü bu kliplerde genelde insanların kendilerinin de çok bildiği, tanıdığı yerleri görmelerinin klibe çok Onları bağladığını düşünüyorum.
Ankaralı grup, Ankaralı çekim ekibi.
E tabi. Bence ya Seymenler'deki amfiteyatro olmalıydı ya da Anıt Park olmalıydı. Çünkü klipte şeyi çok sık göstereceğiz ya, bu heykeli. Hani o kil ya da o alçı dokusunu çok bana bana şahsen hatırlatan yerler oralar. Yani biraz daha taş bir ortamda çekmek bence daha uygun oluyordu. Orada çekim yapmak için tabii çekim izni almamız gerekiyor.
Aslında almasak da olur da.
Almasak da olur değil. Bayağı profesyonel çekim çünkü.
Ya evet öyle ama diyelim ki güvenliğe denk gelmedi.
Hani
Ama biz yine eşeğimizi sağlam kazığa bağlamak istedik.
güvenliğe denk gelmememiz mümkün değil. Çünkü iki üç saat duracağız ve tripod kurulacak oraya, crane kurulacak, belki ışık kurulacak bir ihtimal, davul kurulacak, klavye kurulacak, vokal olacak.
Doğru doğru.
Çekim izni için de bayağı bir uğraştık bu İstanbul'da olduğumuz için.
Allah'tan Ankara'da hala dostlarımız var.
Güneş dilekçeyi verdi. İzin verilmiştir belgesinde Faruk gidip aldı. <laughs> İzni alan benim ama izni ben almadım.
Ha, kuaföre gittik. Sadece kıvırcıklarını sıklaştıracak işlemler uyguladık. Yarın kendi saçımı kendim yapacağım. Kendi makyajımı kendim yapacağım. Bayağı iyi değil mi? Ben kendi kendimi yönetebildiğim için oluyor dedim. Şey, Billie Eilish gibi şey yazacağım.
Ee, yorgunum.
Directed by Billie Eilish yazıyor ya.
Yani yaz. Bana fark etmez.
Hem directed ya.
Beni asistan olarak da yazabilirsin. Benim öyle komplekslerim pek... O ne lan öyle? <laughs>
Neymiş yani?
O vardı ya üç binanın arası. Dün gördük ya ilkten çıkınca.
Ha evet. Faruk'un boynunda dantelli şey. <laughs>
Evet. Durağımız Bahçeli.
Bir bitmedi derdi ya. Tebayiz diye de bu kadar ezilmez insan yani. Köylüyüz falan da çalışıp da kazandığım bir şey değil. Doğuştan gelen bir hak yani.
Kraliçemiz.
Sen de soylu da olsaydın lan.
Ya ben var ya. Neyse İspanyolları Felipe'yi salacağım üstüne, görürsün.
Ben de geri püskürtürüm.
Yasin.
Tamam. Buradan sola dönüyoruz. Abi bizim dans ettiği bir sahne çektiğimiz bir yer vardı. Şu grafiti bir duvar. Kaptanın çizdiği bir resim vardı. Orada tekrar
Kara gözüktü kaptan.
Orada tekrar çekim yapacaktık ve geldik ve duvarı boyamışlar. Ya insanların bu kadar ruhunun ölmüş olmasına ben anlam veremiyorum. Ruhsuzlar ya.
Bomboş duvar yani, orası beyaz olsa ne olmasa ne gerçekten ya.
<laughs> Köfte yiyor.
Bahçıvan peynir topları kutusundan yiyor hem de.
Baksana.
Düşünceleriniz?
Düşüncelerim, Rimbo'yu çok özlediğim. Bak şuraya bak. Eve gitsem de sevsem.
Evet.
Hala tacımı çıkarmadım çünkü bu halimi çok sevdim. Ek olarak bunları çıkarsaydım altından ne çıkacağını bilmiyorum. O yüzden çıkarmadım.
Evet, düşünceleriniz. Ee,
<laughs> Abi güzel, güzel ya. Çok heyecanlıyız.
Gayet güzel gidiyor ya.
Biraz soğuk ve açım. Ama
keyifli. Yorucu bir gündü.
Evet ama hiç kendimi yorgun hissetmiyorum. Daha çok mutlu hissediyorum.
bayağı güzel.
Bitti. Ama sadece bugün. Aslında almasak da olur da.
Almasak da olur değil, bayağı profesyonel çektim çünkü.
Kolay gelsin size de, sağ olun.
İzlesem
Evet değil ya.
Soğuk.
de diyordu bir de.
Evet, burnum kızarıyor büyük ihtimal gitgide.
Parmakları aşağı al.
Ankara ayazı ruhumuzu kesiyor.
Bunu göster.
O günlerden birindeyiz.
Altına sen kilotlu çorap tayt giyme.
Bende de içlik var. Bak göstereyim mi?
Ya ben işte giymemişim. Çok iyi abi.
Esiyor.
Pandemi, e, pandemi bir konuşma yapalım.
Pandemi. Ha pandemi.
Bu konuşma yaptığımız şey çıksın, ondan sonra onu anlatalım.
Tamam.
Tamam.
Bitti. Teşekkürler. Hoşçakalın. <laughs> Buyurmuş. Hadi konuşmanı bekliyoruz.
Biz, biz çok...
Yani güzel geçti. Elinize sağlık. Ne diyeyim? Çok keyif aldım yaparken.
Hiç böyle gözükmemiştik diyebilir miyiz? Alkışı yaparak.
Değil mi? Yapıyorlar ama çok bir şey yapamaz.
Ayrıca Faruk da dedi ki daha önce Yasin'le gitmiş olduğu klip çekimlerinden en keyif aldığı buymuş.
Faruk Reis!
Çevir kafayı.
Sol çabalı.
Tamam.
Deren başla.
Yavaş yavaş yavaş. Tamam şimdi yürü. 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 Adım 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 adım.
Devam, böyle devam, böyle devam, böyle devam.
Tamam.
Çok güzel.
Geliyorum. Bir daha atın kahkaha. Bir daha. Faruk yap hareketi. Bir dakika. Şimdi atın. İlk kahkaha bu. Şimdi tekrar. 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 Faruk. Emrullah'a da bak. Tamam.
O kadar lanet, o kadar lanet.
Güzel. İkinci gülüş. Faruk hareketi yap Faruk.
Hiçbir
Faruk'a bak. Kahveni iç. İçerken Emrullah'a.
Harika.